Hayat Bazen ikinci sezonuyla karşınızda.
Friglerin efsanevi kralı Midas'ın sarayı bir ziyafet esnasında neşeli seslerle yankılanıyor. Kralın yanında en sevdiği flütçüsü, çobanların ve ormanların tanrısı Pan bulunmaktaydı. Şarap kadehleri boşaldıkça Midas sahip olduklarıyla övünüyor, yüksek sesle ışığın tanrısı, sanat ve müzikte de çok kabiliyetli olan Apollon'un Pan'dan daha iyi müzik yapamayacağını söylüyordu. Midas, Apollon'dan karşısına çıkmasını istedi. Müziğin tanrısı şafak vaktinde aniden ve bir o kadar da öfkeli bir şekilde kralın karşısında belirdi. Kral Midas, Apollon'dan eğer müzikte bu kadar iyiyse Pan'la yarışmasını ve onu yenerek müzikteki yeteneğini göstermesini istedi. Apollon, Pan'la yarışmayı kabul etti ve iki müzisyen de enstrümanlarından muhteşem sesler çıkarmaya başladılar. Ama Apollon'un dilinden dökülen ezgilerin güzelliği jüriyi daha çok büyülüyordu. Jüridekiler yarışmayı tam Apollon'un kazandığına karar verecekleri esnada Midas hışımla Pan'ın daha iyi olduğunu ve ödülün onun olacağını haykırdı. Bunun üzerine Apollon bu adaletsiz kararının cezasız kalmayacağını krala bildirerek ziyafet salonunu terk etti. Ertesi sabah uyanan Midas kulaklarının yerinde iki çift eşek kulağı olduğunu gördü. Bu tuhaf görüntü karşısında dehşete kapılan kral bu şekilde halkının karşısına çıkmaya cesaret edemedi ve derhal saraya bir berber çağırtarak kulaklarını bir perukla kaplamasını istedi. Berber, kralla birlikte saatlerce bir odaya kapanarak perukla devasa büyüklükteki kulakları görünmez hale getirdi. Daha sonra kralın uğramış olduğu bu talihsizliği kimseye anlatmayacağına dair söz veren berberin sarayı terk etmesine izin verildi. Bir süre bu sırrı saklayan berber, sessiz kalmak için yoğun bir çaba harcamasına rağmen artık bu sırrı taşıyamıyordu. Midas her kente indiği sırada berber, kalabalıkların arasında bu peruk hikayesini haykırmamak için kendisini zor tutuyordu. Kısa bir süre sonra bu sırrı hayatını tehlikeye atmadan söyleyebileceği bir yol buldu. Boş bir araziye giderek toprağa derin bir çukur kazan berber, buradan başını içeri sokarak "Kral Midas'ın eşek kulakları var, Kral Midas'ın eşek kulakları var" diye haykırdı. Ancak bir kez ortaya çıkan sır bir daha gizli kalmayacaktı.
Bir zaman sonra berberin kazdığı çukur toprakla doldu ve üzerinde yeşil otlar bitti. Rüzgar bu otları sağa sola savruldukça onlar da dile gelip mırıldanmaya, "Kral Midas'ın eşek kulakları var, Kral Midas'ın eşek kulakları var" demeye başladılar. Kısa bir süre geçtikten sonra da taşrada yaşayanlar otların bu mırıldanışlarını işitmeye başladılar ve artık sırrın daha fazla saklanması mümkün değildi. Kralın sırrı öğrenilmişti. Lakin herkesin hakikati öğrenmesine rağmen Kral Midas peruğunu takmaya devam etti. Bu sebeple hiç kimse Midas'ın kulaklarının gerçek boyutunu göremedi. Ve bu kulak hadisesi insanlar arasında hep bir söylenti olarak kaldı.
Midas'ın berberi gibi aman söyleyeyim de benden çıksın, içimde kalmasın dediğimiz şeyler. Hani vardır ya bazen yaşadığımız, hissettiğimiz, aklımızdan geçen bir şeyi hemen koşup birilerine anlatmak isteriz. Aman söyleyeyim de bir rahatlayayım dediğimiz türden şeyler. Ben Pelin.
Ben Hale.
İşte bu hafta Hayat Bazen podcast'imizde söylemezsek çatlarız dediğimiz şeyleri konuşuyor olacağız.
Evet, ben başlayabilir miyim?
Buyurunuz.
Hemen söylemezsem çatlarım, hatta dayanamaz patlarım dediğim bir konu var ve bu konu gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Çünkü bu toplumsal bir konu. Şu an yaşadığımız pandemiyle ilgili. Mesela hala AVM'ye giden, çılgınlar gibi alışveriş yapan, yemek katlarında aldıkları yemekleri yiyecek masa bulamadıkları halde yerlerde yemek yiyen insanlar var. Böyle mağazaların önünde birer metre de olsa, mesafeyle de olsa kuyruklara giren insanlar var ve ben gerçekten anlayamıyorum. Ve yani sormak istiyorum o insanlara gidip, bu aldıklarınızı nerede giyiyorsunuz? Hanımefendi bakar mısınız, bu kadar <laughs> saatlerdir sırada bekliyorsunuz ve bunları nerede giyeceksiniz?
<laughs>
Yani hayır, biz Şubat ayından Mart ayından beri evden çıkmıyoruz demek istiyorum. Gerçekten çatlayacağım ve patlayacağım bir konu. Yani ben evde eşofman, tayt ve tişörtle takılırken insanlar nasıl çılgınca alışveriş yapıyorlar ve bu yaptıkları alışverişteki düşüncesizlikleri yüzünden hepimizin hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Bir de mesela yolda yürürken karşıdan geliyor böyle burnunun altında maske. Bu burnunun altı maske taşıyanlara da bir gün patlayıp çatlayıp söyleyeceğim.
Ya.
Bazen böyle işaret ediyorum uzaktan ama kendimi gerçekten böyle haberleri okudukça, izledikçe kapana kısılmış gibi hissediyorum. Yani herkes kendi yoluna derdim eskiden. Herkesin düşüncesine saygım var.
İşte tam diyemediğimiz yerdeyiz.
Evet. Herkes istediği gibi hayatını yaşayabilir bana bulaşmadığı sürece diyebiliyordum ama artık öyle değil. Çünkü onun maskesizliği beni, annemi, çocuğumu, arkadaşımı, sevdiğim insanların hayatını tehdit ediyor. O yüzden herhalde bu aralar içimde kalmasın ama söyleyeyim ve dışıma atayım dediğim bir durum varsa en çok pandemiyle, hastalıkla ilgili şeyler.
Böyle bunu bir söyleyeyim, rahatlayayım istedim Pelin.
Oh, iyi geldi mi?
<laughs> Oh, çok rahatladım gerçekten.
Rahatladın mı? Aslında muhatabına da söylemek lazım. Bir şekilde içimize ata ata da olacak iş değil. Ama inan o muhatabına söylerken de onun maskesiz olmasıyla diyaloğa girmek girmemek arasında çekimser kaldığım anlar oluyor. Ben mesela böyle bir şey yaşadım.
Ya öyle korkunç ki mesela yani
Evet, yani maskenizi kapatır mısınız derken vereceği cevaptan korkuyorum. Çünkü maskesi kapalı değil, yani diyaloğa girmek istemiyorum gibi.
mesela en büyük korkum şöyle bir şey olabilir. Maskenizi kapatır mısınız? Al sana be tüh diye yüzüme tükürse ne yapacağım?
Ah ya, değil mi?
Yani
Giremiyorsun o riske. O yüzden değişik bir dönemdeyiz.
sen
Yani bence hani bu zorlukların ayyuka çıktığı dönem diye girişinde söylenmişti bu pandeminin.
kesinlikle öyle.
Hani bu korona zorlukları daha da ortaya çıkaracak.
Hı hı.
Yolunda gitmeyen şeyler daha da görünür olacak diye. Şu an gerçekten o toplumun içindeki uyum sağlayamama halimizi o kadar net ortaya çıkardı ki ve ben gerçekten birçok şeyi içimde tutmak zorunda kalıyorum. Bu da zorluyor. O yüzden bu bölüm bana da çok iyi geldi. Hemen sana bir patlamadan söyleyeceğim şunu.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Geçen markete gittik.
Hı hı.
Alışveriş yapıp çıkacağız. Hızlıca da yapmaya çalışıyorum çoğunlukla süreyi uzatmamak adına. O sırada böyle ama büyük de bir alışveriş, bir sürü şey de alacağız. Orada çalışanlardan birine telefon geldi. O da telefonla konuşuyor. Duyuyorum konuşmayı. Zaten küçük de bir market. Ya hastayım ya, bayılıyorum, öf, çok kötü burnum akıyor derken duydum. Ve böyle tabii ki hastayım kelimesi benim için böyle ding antenler. <laughs> O tabii ne hastasıymış.
Darananam, darananam.
Ne hastasıymış acaba? Ve hastayken bu dönemde neden çalışıyormuş acaba? Yani acaba hani izin vermeyen bir patronu mu var? Hani nasıl bir sistem, izinli olduğu zaman parasını mı alamıyor? Bunların hepsi arka arkaya geliyor. Ama orada karşısında konuştuğu kişi hani tedbir gereği benim soracağım soruyu da sordu büyük olasılıkla. Hani korona mısın diye. O da yok be ne koronası, saçmalama falan dedi. Ki bu da koronanın bu kadar yayılmasındaki bence en önemli etken. Yok be ne koronası. Yahu hani öyle bir gündemimiz var. Ne demek yok be ne koronası? Hastaysam ben hemen önce onu sanıyorum ve kendimi izole ediyorum bir süre. Evdeyken bile dışarıda çıkmıyorum. Ya bu nasıl bir duyarsızlıktır? Ya yok yani koronası. Tabii bunun üzerine sanırım karşıdaki şöyle dedi. Doktora gittin mi? Çünkü yok yani koronasının <laughs> esas açıklaması doktora gittim, negatiftim falan ki bu bile aslında gerçek bir açıklama olmuyor.
<laughs> Hı.
Bir sürü negatif olan önce vakalar da var. Ve cevap yine şöyle bir cevap. Yok ya ne gideceğim doktora. Üf, yani şimdi o kadar da kötü değilim falan gibi bir şey cevap. Ha dedim hemen derhal bu merkezi terk etmek istiyorum. Bir şey de söyleyemiyorum. Niye çalışıyorsun sen? Niye çalışıyorsun? Bir de baktım sonra arkadan geldi. Çünkü arkadan konuşuyordu. Maske burnunun altında.
Hı hı.
Ah böyle ben şimdi bu marketten aldığım her şeyi geri bırakmak istiyorum şu an. Ya tamam abartıyor olabilirim ama gerçekten sinirim bozuldu. Yani bu nasıl bir duyarsızlık? Hem de şu anda günlük vaka sayısı kaç hale? 10 binlerde falan yani.
Çok. Evet, evet öyle.
Bu haldeyken nasıl senin burnun akarken, yani ya onun patronuna ya da ona bir şekilde söylemezsem çatlayacağım laflar da var.
Evet, evet.
Yani bu olmasın ya artık. Lütfen, lütfen azıcık bile hastalığınız varsa işe falan gitmeyin, yürümeyin, dışarı çıkmayın sokağa.
Gerçekten olmasın. Evet.
Puf.
Ben de şimdi sen market deyince haftada bir gün markete gidiyorum ve böyle tenha saatlerini gözüme kestirdim sabah erken saatte. Tam böyle kasaya geldim, alışverişimi tamamladım. Arkamda bir kadın, bir teyze. Ta arkadaki reyondaki kızına sesleniyor. Koş işte gel artık seni bekliyorum burada. Aa, sabun almayı unutmuşuz onu. Ama nasıl bir bağırmak, haykırarak böyle. Ve dönüp şöyle demek istedim.
Of.
Bir, siz normal şartlarda da benim kulağımın dibinde bağıramazsınız. İki, şu an pandemideyiz ve yani bağırmak demek tükürükler saçmak demek. Maskenizin olması da çok önemli değil burada yani tükürükler saçarak haykırmanızı. Maske ne yapsın? Maskenin suçu ne yani?
<chuckles>
Dolayısıyla böyle baka kaldım. Aradaki mesafeyi açmaya çalıştım ve gerçekten çok panik olmaya başladım ben artık markete gitmekten de. O yüzden ne kadar tenha saatte olsa böyle hani vatandaşlarımızın hiçbir şey yokmuş gibi sadece maskeli, yarı maskeli şekilde eski hayatlarındaki gibi davranmaları beni çok geriyor. Ve hemen böyle zincirleme bir şekilde başıma gelecek felaketleri düşünmeye başlıyorum. O yüzden çok az, öz, çok temiz haftada bir gün belki gidiyorum markete, belki gitmiyorum. Ve bu bir süre daha böyle olacak.
İyi yapıyorsun.
O yüzden bunu kadına bir şey demedim. Söylemezsem deyip içimde patlayacağına podcast'im var. Podcast'imde söyler, orada patlatırım dedim. Bunu içimde tuttum.
Ya bence birçok insanın da sesi oluyor bu durum.
<laughs>
Çünkü gerçekten şu yüzüme tükürürse haline kadar giden böyle basit bir insan öldürme hali bu çünkü.
Hı hı. Evet.
Aslında öyle yani virüs saçarak ölüyor insanlar.
Evet.
Çok değişik bir nokta.
Ve birinci bölümümüzdeki gibi yine bir izaha gidiyor. Yani şimdi ben doktora gidip ne diyeceğim, nasıl bulaştınız? İşte birine maskenizi düzgün takın dedim. O da çıkarıp maskesini yüzüme tükürdü. Ya bu da izahı yok. Yani adam ne yapsın, doktor ne yapsın, hangi birimizle uğraşsın? Bir de onu düşünsene yani koskoca doktor. Biri bir halt etmiş, o da ötekine tükürmüş. <laughs> Çocuk gibi yani.
<chuckles> Öğretmen gibi kulağından çekip götürürmüş gibi.
<laughs> O yüzden mümkün mertebe. Tabii tabii. Kafalarımızı tokuşturmuş.
Ay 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 ay. Bak bak şimdi öğretmen buradan hemen hemen o şey açılıyor.
<laughs>
Ağzım böyle kocaman açılıyor.
O, o sen o kapıdan gir.
Hemen o öğretmen okul. Ya hemen hemen ya orada çünkü çok böyle yoruldum, çok zorlandım gerçekten uzaktandı, yakındandı, yarı yakın, yarı uzak, ıdıdı ıdıdı diye sürekli o değişen.
Hemen gir, açıldı.
Tamam yani zor dönem, ilk defa başımıza böyle bir pandemi geliyor. Evet hazırlık yok. Evet bir şeylerin iyi niyetle yapıldığını düşünüyorum ben de ama ya okulları açtılar. Yollamadım çocukları ve böyle bir hakkımız var yani yollamıyorum diye. Sonra niye yollamadığımı açıklamamı istediler.
İşte diyemedim ki o anda ben. İşte şimdi siz niye kapatıyorsanız ben de tam bu yüzden yollamamıştım zaten. Böyle olacağını da biliyordum diyemedim ama buradan söylüyorum. Yani böyle olacağı o kadar belliydi ki açmayacaktınız. Ya da açacaksanız ne olacaktı? Önce restoranları, AVM'leri kapatacaktınız. Ondan sonra açacaktınız. Herkes sokakta.
Her şeyi kapatıp okulları açacaklardı.
Yani okul açacak. Yani kıymet verdiğin okul değil ki, en son okulu açtın ya. AVM'yi daha önce açtın. Yapma gözünü seveyim. Ya burada ben nasıl elbette buradan görüyorum bunun yanlış bir karar olduğunu ve yollamıyorum çocuklarımı. Bizim
Kendini, aileni ve çocuklarını riske atmak istemedin. Aslında bunun nedeni bu kadar net.
istemiyorum. Aynen. Ve bir yandan da ben hasta olmakla sadece kendimi hasta etmiyorum. Gerçekten birine bulaştırabiliyorum. Onun yükü daha da ağır geliyor. Yani bunlar çok farklı dengelerde.
Kesinlikle öyle.
Yani buradaki o sorumluluğu insanların nasıl aldığına da şaştım. Yani bakanlık yanlış karar veremez mi? Yani bizim aklımız yok mu? Onların yanlış kararına illa uymak zorunda mıyız? Bilmiyorum. Hani ne olur inisiyatif alsın insanlar.
Hı hı.
Gerçekten herkes bence doğru, neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok iyi biliyorlar. O yüzden yani sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden de sokağa çıkmama gibi bir inisiyatif alabileceklerini fark etmelerini isterdim. Hani zorunlu durumlar dışında sokağa çıkmamak. İşe gidenler gidiyor tabii ki, ona bir şey diyemiyorum. Ay Hale, çok doluyum bu konuda. Yani uzaktan eğitim konusunda da ayrıca bir doluyum. Evet, söylemezsem çatlayacağım. Yani eğitimin böyle online hali o kadar net görünüyor ki çocukların çok sıkılma halleri ve çat diye kapatıp çıkma halleri.
Evet, çok haklısın. Çocuklar da çok haklı.
Yani evet, artık yani eğitim sisteminde mutlaka, yani ders içeriğinde mutlaka eğlenceli şeylere yer vermek zorundalar ve yer vermediklerinde çocuk çat diye kapatıp çıkma hakkına sahip.
<laughs>
O yüzden hani bunu da buraya eklemek istiyorum, söylemezsem çat. Eğlenceli dersler işlemek, bol katılımlı, bol paylaşımlı dersler işlemek zorundalar öğretmenler. Ve bunun için kendimizi geliştirmemiz de gerekiyor açıkçası.
Evet.
O yüzden.
Nasıl gerçek hayatta çocuklara dokunarak, temas ederek, göz kontağı kurarak ders anlatıyorsak, nasıl hep temas içinde kalıyorsak çocuklarla, online'da da böyle olmalı. Nasıl hayatın içinde renkler koyuyorsak, derslerimizin içinde espriler yapıyorsak, oyunlar koyuyorsak bir aradayken, şimdi online'a da bunu taşımak zorundayız. Çünkü bu çocukların geleceği, bu çocukların bir senesi şu an tarihlerinden silinmek üzere. Ve bu dönemi şöyle de hatırlayabilir. Ya evet okula gitmedik ama öğretmenimle çok güldük, bütün sınıf çok eğlendik, çok güzel anılarımız var diye de hatırlayabilir.
Evet, evet, evet.
Ya da lanet olsun bilgisayara, bir daha bilgisayara bakmam, hayatta da bir daha online ders almam da diyebilir. Ya da tamamen eğitimle ilgili gönül gözünü kapatabilir.
Yani şu an sıkılıyorum diyorlar.
Evet yani o yüzden bu bir seçim olmamalı. Bütün öğretmenlerin hedefi, amacı olmalı diye düşünüyorum.
Yani ben biraz ya hep ya hiççi tarafta kalıyorum gerçekten. Yapmayın o zaman ya. Olmuyorsa uzaktan.
Evet, yapmayın bir sene.
Yani ya da yani bir geliştirin kendinizi ya da bir 4 ay bir kampa girsin öğretmenler. Hem teknoloji anlamında hem çünkü öyle bir sistemler var ki hala yani animasyon tasarlayıp dersin hepsini animasyonları çocuklara seslendirerek işleme olasılığın var. Yani böyle sistemler varken oradan çıkıp birinin hadi bakalım okuyun deyip tek tek sınıfa bir şey okutması, metin okutması ya gerçekten bunu da söylemezsem çatlarım da bu bir saçmalık yani. Şu an bilgisayarın karşısında bu çocuklar çat diye kapatacak senin ekranını, arkadan YouTube'dan video açıp izleyecek. Yani yapma bunu. Rekabet zor bir alandalar öğretmenlik adına. Çünkü sınıf kolaydı. Neydi? Kapat çocuğum defterini, bilmem neni şöyle elindekini bırak derdin. Biterdi. Şimdi öyle bir şey değil. Dünyaya açılan bir pencere var ve sen orada dikkati kendinde tutmak için çaba sarf etmeyeceksin.
Evet ve bu pencerenin yanında çocuğun annesi, babası, bir büyüğü de oturabiliyor. Yani senin orada seni dinleyen, gözleyen bir başka göz de var. Yani bunun varlığı bile bence öğretmeni tetikleyebilir. Bir de düşünüyorum yani ben 80'lerde ilkokulu okumuş bir insan olarak o zaman açın kitabını sen oku, kaldığın yerden sen oku, paragraf bitti sen okuyu. 80'lerde okuyorduk biz böyle. O da okumamız gelişsin diye işte konuyu. Halbuki yani evde okuyup gelin ya da öğretmen ya da biri anlatsın konuyu. Yaşayalım, oynayalım.
Ya öğretmen ölçmeye çalışıyor okuma durumlarını, ölçmek istiyor.
Ya muhtemelen öyledir. Evet ama
Ama bütün sınıf onun ölçüme maruz kalıyor. Yani bari sınıfa o arada yapacağı bir görev ver ya. Yani ne bileyim işte bilmiyorum.
yani mesela şimdi artık teknoloji o kadar ilerledi ki her anneye WhatsApp grubu var. Oradan de ki çocuğunuzun bir okuma kaydını bana gönderin de. Yani ya da öğretmen orada ve harcayacağı vakti tek tek öğrenciyi arasın, açsın FaceTime'dan. Çocuk okusun, öğretmen dinlesin. Yani bu kadar bütün çocukları bunu dinlemeye maruz bırakmayı anlayamıyorum. Yani çok daha oynayarak, eğleyerek, okuduğunu anlatarak, okuduğunu olarak, okuduğunun rolüne girerek çocuklar eğlenebilir ve bir yandan öğrenebilir ki. Tabii burada yüklendiğim sadece öğretmenler değil, onlar da bir müfredatı yürütmek zorundalar. Eminim bu onlara da çok yük oluyordur. Ama bunu ke-
Tabii canım, o taraftan da haklı yanlarını görüyorum. Ama gerçekten ya hani vardır ya böyle savaşta çocuklar ön plandadır filan, hani şey korunması gereken kısımdır hani çocuklar.
ama bir kesinlikle katılıyorum.
İşte zor durumlarda hemen önce çocukların kurtarılmasıyla ilgili harekete geç. İşte bu şu an böyle bir durumda ve gidiyor bu nesil.
Evet, evet gidiyor.
Yani gitmez tamam, ben öyle bir karamsar yerden de bakmıyorum. Ya bir sene kaybeder sonra yani hallolur, bir şekilde toparlanır bu dönem sonrasında iyileştiğinde her şey ama yani bu önceliği fark etmiyorum.
Hı hı. Evet.
Bu önceliği hissetmiyorum en azından hani gördüğüm kadarıyla eğitim sisteminde.
Hı hı. Hı hı.
Bu beni çok üzüyor. Yani tabii ki de ama çok güzel organize oldu aslında sistem. Hani EBA'sıyla, Zoom'uyla, şusuyla, busuyla filan ama işte bunu biraz atlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha doğrusu bu öğretmenden öğretmene ve kişiden kişiye değişiyor.
Bu standardı olmayan konuyu standarda kavuşturulması yolunda adım atılmasını dilerim.
Evet, temennimiz bu yönde.
Hatta yani eğitimin daha eğlenceli hale gelmesine aracı bile olabilir bu vesileyle bu sisteme geçmiş, en azından denemiş olma hali. Yani umutluyum bir yandan.
Umarım. Evet.
Bir yandan da evet, yani bu söylemezsem çatlayacağım. Benim çok büyük bir, bu dönemdeki en büyük gündemim olan rahatsızlığım eğitim sistemindeki bu zorlanan haller.
Hı hı. Kesinlikle. Ben de şöyle düşünüyorum. Hem o sıkıcı derslerin nasıl geçtiğini bilen bir zamanlar öğrenci olarak, hem öğretmen olarak da bazen çok sıkıldığım, çok zorlandığım anlar yaşamış bir öğretmen olarak. Hem de drama öğretmeni olduktan sonra kendini işin içerisinde gerçekten koyarak ve o anda kalarak ders işlediğinde nasıl keyif aldığımı, öğrencilerle nasıl güzel bir atmosfer yarattığımı, onlarla birlikte heyecanlandığımı, oynadığımı, eğlediğimi düşünüyorum. Gerçekten de eğitimi keyifli hale getirmek için binlerce yöntem var aslında. Biraz araştırmacı olmak, biraz gözünü açmak, bakmak, izlemek, araştırmak. Hiçbir şey yapamıyorsa çocuklardan birini seçip bir oyun oynatmak mesela.
Ya evet.
Yani mesela bu da bir yöntem. O yüzden bu konuya açık olmak gerekiyor sanırım. Açık olduktan sonra halbuki öğretmen de oyun içerisine, konunun içerisine girse kendisi de çok eğlenecek ve o zaman külfet olmayacak online ders yapmak. O zaman sabah kalkıp dur ya evde giyinip "Üf, şimdi de açacağım Zoom'u öğrencilerle evden de olmuyor bu işi."
Bu tam şey gibi. <laughs>
Her seferinde bu sıkıntıyı yaşamayacak. Daha heyecanlı, coşkuyla aa bakın çocuklara bu sabah şunu yapayım, bu oyunu da oynatayım, böyle de eğlendireyim, konuyu da böyle işledim mi, kazanımı da buradan verdim mi demek.
İşte bu bizim kafamız sanırım. Bilmiyorum hala ya.
Evet, evet, evet olabilir.
Bu drama öğretmenlerinin eğilebilir, bükülebilir esneklikle ilgili tarafı bence. Biz çünkü derste anında dönüştürebiliyoruz, o kazanıma giden başka bir yola hemen sapabiliyoruz filan.
Evet, evet.
Bu biraz herhalde bizim aldığımız bu eğitimle ilgili. O yüzden beklentimiz bundan yüksek olabilir. Şu an böyle o Midas'ın kulakları var demiş gibi de hissediyorum. Yani şöyle eğildim çalılara ve diyorum ki eğitim sistemi hala çok sıkıcı <laughs> filan diye böyle.
Hı hı. Evet. Eğitim sistemi çok sıkıcı.
Hala çok sıkıcı. Çok sıkıcıymış, gördük evde. Yani çocuklar haklıymış <laughs> falan diye böyle bir çığırmak, bağırmak istiyorum.
<laughs> Artık içinde kalmadı, söyledin, rahatladın, çatlamayacaksın.
Kalmadı, rahatladım. Evet, evet.
<laughs> Süper.
Ya bir de böyle rahatladığın zaman aslında harekete geçen bir tarafı da oluyor bu. Söylemezsem çatlarımın öyle bir tarafı var. Hele ki de bir de destek alınca. Şimdi buraya söyledim.
Hı hı.
Bu beni aslında gerçek söyleyeceğim kişiye dönük de bir hazırlık yaptırmış oluyor. Ve gerçekten belki bununla ilgili geri bildirim de vereceğim.
Hı hı.
Öğretmenlere işte ya da bir şekilde bakanlığa, bilmiyorum. Çünkü bu burada aslında söyledim, rahatladım oh gibi bir yerde de kalmıyor. Harekete geçiren de bir yanı var. Bence buradaki söylemezsem çatlarımın arkasındaki o duygu da diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmem. Var mı başka sende? Döktün içini.
Yok, ben söyledim, rahatladım. Herkes maskesini taksın, mesafesine dikkat etsin, hijyenine dikkat etsin ve lütfen şu hastalığı yenelim artık. En azından vakaları, sayıları en aza indirelim. Bunun dışında valla bir derdim yok ya gerçekten.
Vaka dışı bir şey diyebilir miyim?
<laughs>
Vakalar dışı.
Tabii.
Hep onun üzerine konuşmuş gibi olduk ama gündem dışı bir yerden de şunu söylemek istiyorum. Ya bir sene oldu yaklaşık glutensiz besleneli ben. Ve hala daha insanlar hiç mi diye soruyorlar ya ekmek yememe haline.
Hı hı. Bir parça yesene diye.
Ya da bir parça yesene ya da niye ki ya da uf, aman moda oldu diye mi filan.
<laughs> Şu kadarcık.
Yani bunların hepsi, hepsi ve hepsi rahatsız ediyor. Susun.
Hı hı.
<laughs> Yani susun.
<laughs>
Size ne? Hani burada gerçekten ben böyle besleniyorum ve bunun arkasında da çok sağlam sebeplerim var. Ve bu sebepler, bilmiyorum, konuşmak istemiyor olabilirim bunları kimseyle. Hani bunun sebeplerini. Ama evet, insanın sağlığıyla ilgili bir, yani benim en azından sağlığımla ilgili kendimi korumaya aldığım bir karar bu.
Evet, saygı duymamız gereken bir karar.
Evet, yani
Katılmıyor olabilirsin ama saygılı olmalısın ve ısrarcı olmamalısın.
Yani şey gibi algılanıyor ya, yani hani böyle bir restorana gidip hiç yiyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Zor.
Hı.
Sosyalleşmek adına da zor. Neyse ki sosyal değiliz bu dönem. Hani o kısmını şey yapmıyorum. Bir senesinin <laughs> yarısı gitti gibi bir şey oldu çünkü. Ama yani ben oradaki zorlanmayı yaşarken şöyle de demiyorum. Uf, gluten yemiyorum, aman hiç bulamıyorum falan falan demiyorum. Ben gerçekten orada zorlanırken biri gelip aman üf, sen de bunu bıraksan ya. Nasıl ya?
Dememeli. Evet.
Ne ya? Hani ne bileyim, şöyle diyebilir miyiz? Glutensiz besinler de olsa ya keşke, hani böyle hep patates kızartmasına şey kalmasak. Mahkum.
Evet.
Ha, bilmiyorum.
Yani bir de kimseye yük olmuyorsun. Yani benim bu menüde glutensiz olan şeyi bana sen bul. Sen seç. Sen benim önüme getir demiyorsun karşındakine.
Ha, dememişim. Bu arada aç dönmeye de razıyım yemektense hani gluteni.
Yani evet. Ya da demiyorsun ki bana illaki glutensiz bir şey yap falan.
Yani bu kadar razıyım.
Hani ben kendi yemeğimi götürebiliyorum.
Ya da ben yemiyorum sen de yeme falan da demiyorum.
Heh.
Öyle bir şey de yok.
Evet, evet, evet.
Canım çekiyor yeme ya falan da demiyorum ama ya işte sen de bana niye karışmıyorsun demeyiniz.
Lütfen, lütfen böyle şeyler demeyiniz efendim. Gerçekten demeyiniz. Şimdi benim karşımda bir Instagram sayfası var. Demeyiniz diye. Düşünmeden söylediğiniz onlarca söz, tahmin etmediğiniz yaralar açıyor. Hayatına, haline bakmadan, sormadan, anlamadan, düşünmeden dediler. Demeyiniz.
Şimdi bu hesapla bizim bölümümüzün nasıl bir ilgisi var diye bir soru işareti oluşabilir. Çünkü bir yanda biz söylemezsek çatlarız, söyleyelim diyoruz. Bir yandan da demeyiniz hesabına hayranlığımızdan bahsediyoruz.
Hı hı. Ama bizi çatlatıyorsunuz derseniz ya.
Evet, işte tam da buradan.
Hı hı.
Yani bazen de söylemezsek çatlarız demeyin lütfen. Yani bu her ağzına geleni söylemek değil, söylemezsem çatlarım kısmı. Bu aradaki ince ayrımı yapabiliyor muyuz emin değilim. Ağzına her geleni söylemek değil, söylemezsem çatlarım.
Bir süzgeçten geçirip biraz evet düşünerek konuşmak.
Bu biraz içti. Evet. Evet, yani bir yandan evet rahatlamaya yarıyor. Ağzına geleni söyle. Söyle rahatla. Burası bir yer ama bunu birine doğrudan söylememe hallerimiz de var. O yüzden biz belki böyle bir alan açıp söylüyoruz, konuşuyoruz. Bir çözüm aramak adına.
Hı hı.
Ama doğrudan bir insanı hedef alan bu eleştirel yaklaşımlarla işte mum dibini aydınlatmaz gibi tamamen yargı içeren ya da işte yani bu burada mesela bizim yaptığımız konuşmalarda da yani işte market çalışanları da böyle zaten falan değil yani.
Hı hı.
Orada mutlaka bir zorlanma var, bunu anlıyorum, görüyorum ama bu sistemde bir değişiklik olması için harekete geçmemiz gerek.
Hı hı. Hı hı.
Bundan bahsediyoruz. Yani bir eleştirinin doğrudan gittiği bir yer değil. O yüzden demeyiniz hesabını önerirken bir yandan onların da epey zamandır söyleyemediğimiz, söylemezsek çatladığımız şeyleri dile getirdiğini düşündüğümüz için aslında öneriyoruz bu hesabı.
Hı hı. Hı hı. Eğer sizin de söylemezsem çatlarım dediğiniz şeyler varsa lütfen Instagram postumuzun altına yazın. Merak ediyoruz sizlerin söylemezsem çatlarım dediğiniz şeyleri.
Peki biz neden bunları çatlayana kadar içimizde tutuyoruz ki?